Küçük Asya ve Kafkasya tarihi denilince akla gelen kadim unsurlardan biri şüphesiz Medlerdir. Med devletinin kuruluş süreci, etnik karakteri ve akıbeti bilim dünyasında yıllardır tartışılmaktadır. Tartışmaların merkezinde özellikle Zerdüştlük ve Kürt ulusunun Med dönemiyle bir bağ olup olmadığı meselesi bulunmaktadır. Kimilerine göre Zerdüştlük Persler döneminde ortaya çıkmıştır ve Med devleti ile arasında bir bağ yoktur. Kimilerine göre ise Zerdüşt'ün elçilik görevi Medler dönemine dayanmaktadır. Yine bir grup araştırmacıya göre Medler herhangi bir surette Kürtlerin arketipi değildir. Bir diğer gruba göre ise iki dinamik arasında monofiletik bir yapı söz konusudur. Bu videomuzda Med uygarlığının tarihine derin bir yolculuk yapacağız. Resmi tarihe hoş geldiniz. Medler, İran'ın kuzeybatı bölgesinde yaşayan eski İran halklarından biridir. Yunanlar bu halkın yaşadığı bölgeye Medya adını vermişlerdir. Medler ilk kez Asur Kralı 3. Salmaneser'in dönemindeki yazılarda Mada adıyla kaydedilmişlerdir. Medlerin şu anki adı Antik Yunan dilindeki Medos'tan gelmektedir. Asuriler, Medyan ülkesi Kurmada, Mata veya Manda olarak kendilerinden bahsederken, Babililer onları Umman, Manda olarak adlandırdılar. Milattan önce 2000 yılının sonunda İran'ın kuzeybatı bölgesinde İrani kabilelerin ortaya çıktığı ve ilerleyen yıllarda bu kabilelerin yayılmasıyla Medya'nın sınırlarının birkaç yüzyıllık bir süre içinde değiştiği düşünülmektedir. İrani kabilelerin batı ve kuzeybatı İran'da en azından M.Ö. 12. veya 11. yüzyıllardan beri mevcut olduğu düşünülmekle birlikte bu bölgelerdeki etkinlikleri M.Ö. 8. yüzyılın ikinci yarısından itibaren görülmeye başlamıştır. Asur İmparatorluğu'nun Kuzeybatı İran, Doğu Anadolu ve Kafkasya bölgelerinde baskın güç olduğu dönemden sonra düşüşe geçmesiyle Yakın Doğu'da oluşan güç boşluğu başka halkların bölgede güçlenmesine sebebiyet verdi. Ayrıca İran'daki baskın güç olan Elam ve batıdaki Babil gibi antik dönem krallıklarının da ciddi bir zayıflık dönemi yaşıyor olması buna kolaylık sağladı. Bölgedeki metin kaynakları üzerinde yapılan bir araştırma, Yeni Asur İmparatorluğu döneminde Medya bölgesi ile bu bölgenin batı ve kuzeybatısında İrani dil konuşan insanların yaşadığı ve yoğun bir nüfusa sahip olduğunu göstermektedir.
Bilindiği üzere Med egemenliğinden önce Batı ve Kuzeybatı İran'da Elam, Manna, Asur ve Urartu toplumlarının siyasi faaliyetleri görülmektedir. Bu toplumlarda ve M.Ö. 7. yüzyılın sonlarında İrani devlet oluşumları öncesinde İran kabilelerinin konumları ve faaliyetleri hakkında çeşitli ve güncel görüşler vardır. Bu görüşlerden birine göre yönetici sınıfın İrani göçmenler olduğu ancak toplumun özerk olduğu yönündeyken, başka bir görüşe göre ise hem yönetici sınıf hem de nüfusun temel unsurlarının İrani olduğu yönündedir. Medlerin tarih sahnesine çıkışı M.Ö. 10. yüzyıldan 7. yüzyılın sonlarına kadar Medya'nın batı kısımları, batıda Kıbrıs'tan doğuda Batı İran'ın bazı bölgelerine, Arap Yarımadası'nın kuzeyinden Mısır'a kadar uzanan Kuzey Mezopotamya merkezli geniş yeni Asur İmparatorluğu'nun egemenliği altına girmiştir. Bu dönemlerde Medlerin Asurluların vassalı olarak bölgeyi İskit ve Kimmer akınlarına karşı koruduğu düşünülmektedir. Milattan önce 9. yüzyıldan itibaren Asurlular, o zamanlar birçok küçük prensliğin bulunduğu Kuzeybatı İran'ın bölgelerini düzenli olarak yağmalamaktaydılar. Bu sebeple bölgesel isyanlar baş göstermekteydi. Bölgede 9 ve 8. yüzyıllarda Medlerin rolü büyük ölçüde arttı ve 7. yüzyılda Batı İran'ın tamamı ve bazı komşu bölgeler Medya olarak atfedilmeye başlandı. Asur metinlerinde Medlerden ilk defa 3. Şalmaneser'in Namri'yi işgal ettiği M.Ö. 834 yılına atıfta bulunulur. Asurlular Parsua adlı kabile konfederasyonuna saldırısını tamamladığında Med topraklarında Hemadan Ovası'na geçiş yapmıştır. 5. Şamşi Adat Urartuların saldırısını durdurduktan sonra Med kabilelerinin üzerine harekete geçmiştir. Asurlular 815'te Gizil Bunda'nın ele geçirilmesini takiben Med şefi Hanaşiruka'nın şehri Sagbita'ya yürümüştür. Asur yazıtına göre bu seferde çok sayıda Medli öldürülüp esir alınırken Sagbita'nın yanı sıra yakınında bulunan binlerle ifade edilen yerleşim yeri de yıkılmıştır. 3. Adat Nirari döneminde Med topraklarına seferler düzenlenmişse de önemli bir başarı elde edilememiştir. Asurluların yaşadığı siyasi istikrarsızlık döneminden sonra 3. Tiglat-Pileser önce Medleri haraca bağlamış, akabinde de Med topraklarının en ücra köşesine kadar ilerlemiştir. Bu seferde birçok Medli Kuzey Suriye ve Samarya bölgesine sürülürken buralardan da birçok kişi Med topraklarına yerleştirilmiştir. 2. Sargon döneminde M.Ö. 716 yılında Medya topraklarının batısı ele geçirilip burada eyalet oluşturulmuştur.
Asur yazıtlarında aynı yıl 28 Med şehir yöneticisinden haraç alan Sargon, M.Ö. 713 yılındaki seferinde de 45 şehir yöneticisinden vergi almıştır. İkinci Sargon ve Sanherib'in Babillilerle olan mücadelesi sırasında İran coğrafyasında Asur etkisi azalmaya başlamış, kuzeyden gelen Kimmer ve İskitlerin etkisi görülmeye başlamıştır. Asur kralı Esarhaddon döneminde İran'a sefer düzenlenip İskitler ve bazı Med kabilelerine karşı başarı sağlansa da bu başarılar kalıcı olamamıştır. Aynı yıl Medler, Mannea, Kimmer ve İskitlerle ittifak yaparak Asurlulara karşı isyan başlatmıştır. Med hükümdarlarının listesi, Herodot'un eserinde krallar olarak bahsettiği aynı aileye mensup kişilerden yola çıkarak hazırlanmıştır. Buna göre Med Krallığı, Deioces, Fraortis, İskit işgali, Siaksares, Astyages, bununla birlikte Herodot'un verdiği isim ve tarihlerin yakın doğu kaynaklarıyla uyuşmadığı belirtilmektedir. Ulaşılabilen antik dönem kaynaklarında Siaksares ve Astyages'ten bahsedilirken Deioces ile Fraortis'ten bahsedilmemektedir. Herodot'un anlatımına göre Deioces 6 Med kabilesini birleştirerek Med krallığını kurmuştur. İkinci Sargon'un ölümünden sonra Asurluların zayıflamasıyla kurulan krallığın başkenti Ekbatana'da tesis edilmiştir. Asurluların zayıflamasıyla Deioces, Manna ve Urartularla ittifak kurarak fetih hareketine başlayarak Kuzeybatı İran ve Azerbaycan topraklarını ele geçirmiştir. Deioses'in 53 yıllık saltanatından sonra oğlu Fraortis onun yerine tahta geçti. Fraortis, Doğu İran topraklarına seferler düzenleyerek Persleri ve diğer İrani kabileleri hakimiyeti altına aldı. Asurluları yıkmak için sık sık seferler düzenledi ancak İskitlerle ittifak kuran Asur kralı Asurbanipal M.Ö. 653 yılında Fraortis'i öldürdü. Fraortis'in öldürülmesinden sonra krallığın bir bölümünde İskitler, bir bölümünde de Fraortis'in oğlu Siaksares hüküm sürmüştür. İntikam almak isteyen Siaksares, İskit liderlerini yemeğe davet edip sarhoş ettikten sonra kılıçtan geçirmiştir. Bu olaydan sonra Medler Siaksares önderliğinde tekrar Asya'ya hükmedip bölgenin en büyük imparatorluğu haline geldiler. Siaksares çeşitli Med aşiretleriyle ittifak yapmış ve ordusunu düzene sokarak bir fetih hareketine başlamıştır. Siaksares, Medlerin ve babası Deioses'in en büyük arzusu olan Asur'u yıkmayı istemiştir. Çünkü Asurlular Med halkına eziyet etmiştir.
Milattan önce 612 yılında Medler Ninova'yı kuşatmış ve Asur İmparatorluğu'nu yıkmıştır. 1000 yıllık Asur hegemonyası biterek Mezopotamya'da bir devir kapanmıştır. Kral Cyaxares, Asur zaferinden sonra fetihlere devam ederek Mezopotamya, Anadolu, Kafkasya ve İran coğrafyasının büyük bölümüne egemen olmuştur. Tarihçi Herodot'un aktardıklarına göre Medler, eski dönemlerde diğer halklar tarafından Aryanlar olarak adlandırılmıştır. Medler yine kendileriyle aynı dönemde var olmuş, Lidyalılar ve Babililerle rekabet edip savaşmışlardır. Lidyalılarla Medler arasında 5 yıl süren bir savaştan sonra Lidya'yı fethetmek için yola çıkan Cyaxares komutasındaki Med ordusu 28 Mayıs M.Ö. 585'te 2. Alyattes komutasındaki Lidya ordusuyla Kızılırmak dolaylarında karşı karşıya geldi. Yunan filozof Thales'in de önceden öngördüğü gibi savaş meydanında güneş tutuldu. Medler için güneş kutsal olduğundan bunu tanrıların bir cezalandırması olarak yorumlayıp savaşı bitirdiler ve barış anlaşması yaptılar. Barışı pekiştirmek için Lidya kralı Kroisos'un kız kardeşi Aryenis'le Cyaxares'in oğlu Astyages evlenmiş ve aynı yıl babasının ölümü üzerine Astyages Med tahtına çıkmıştır. Son Med kralı Astyages, Pers kralı 2. Kiros'a karşı yenik düşmüştür. Likya'daki Harpagitlerin anlatılarını takip eden Herodot'a göre Kiros, Med generali Harpagus tarafından Astyages'e karşı isyana teşvik edildi. Bunun sonucunda Kiros, Medlerin yönetiminden kurtulmayı isteyen Perslerin lideri oldu. Babil kralı Nabonidus'un iki yazıtında bu savaştan şöyle bahsedilmektedir. Milattan önce 553-552'de Medlerin kralı Astyages'in vasalı Anzan kralı Kiros, efendisine karşı savaş açtı. Milattan önce 550-49'da Astyages'in ordusu ona isyan etti ve savaşı Kiros kazandı. Astyages yakalanıp Kiros'a teslim edildi. Ekbatana'nın düşüşüyle Medya bağımsız ve lider bir ulus olmaktan çıktı ve Persler tarafından yönetilmeye başlandı. Astyages ve Kiros arasındaki mücadeleyle ilgili klasik kaynaklar Şamlı Nikolaus ve Marcus Justin'dir. Bu iki kaynaktan aktarılanlara göre toplamda 3 savaş olmuştur. Kiros liderliğindeki Pers ordusu iki kez yenilirken 3. savaşta Pers ordusu Pasargat yakınlarındaki dağlarda Astyages'e karşı galip gelmiştir. Astyages, Pers kralı 2. Kiros'a karşı yenik düşmesinden sonra Med toprakları önemli bir eyalet haline gelmiş ve ard arda egemen olan devletler tarafından satraplık şeklinde yönetilmiştir.